Farklı farklı isimler kullanıyorlar belli ki. Sürekli isim değiştiriyor. Ya aslında benim için pek de talihsiz değil de ya biraz iyi niyetimin kurbanı oldum. Amacım da yani bu sahtekarlığı ortaya çıkarmak da benim gibi belki binlerce insan vardır. Ha, onlara bir nevi yardımcı olmak istiyorum yani. Hani bizim verdiğimiz pek fazla bir para değil. Ama yani insanlar herhalde biraz kolay para kazanmaya alışmışlar. Yani bunu bir şekilde engelleyebilirsek ne mutlu bize. Ve selam bir internette Facebook'ta denk geldi. Hoşuma da gitti yani. Hani biz işte dağa gidiyoruz, ava gidiyoruz. O amaçla kullanmak için pantolon almaya niyetlendik. Siparişi verdik. Kapıda ödeme yöntemiyle. Gelen bize normal bir tane kot pantolon, içine de bir içlik koymuşlar. İstediğimiz ürünle çok çok farklı.
Ne kadar ödeme yaptınız?
849 lira bir ödeme yaptık. Ayın 20 Mayıs'ta sipariş verdim. 22 Mayıs'ta o Avcılar Taşocağı Şubesi'nden gönderi yapmışlar. İsimleri falan da burada var zaten. Şimdi bunları tekrardan mesaj yazdım. Ürünün yanlış geldiğine dair Messenger üzerinden. Geri dönüş olmadı. Sayfalarını takip ettim. Yorumlara baktım. Benim gibi birçok insan şikayetçi. Ama <clears throat> savcılığa da gidip yarın inşallah suç duyurusunda bulunacağım. Böyle hani kolay para kazanmak yok. İnsanların cebindeki 3 kuruşa göz dikmek yok. Böyle bir şey olmaz yani. Taktik pantolon. Sitenin ismi de zaten Taktik Giyim. Böyle hani reklamları gayet güzel, suya dayanıklı, arazide kullanışlı vesaire vesaire güzel reklam da yapmışlar. Hani tekrar cevap dönmediği gibi siteyi de takip aldım ama isimle değiştirmişler. Farklı farklı isimler de kullanıyorlar. Farklı farklı arayüz kullanıyorlar. Bunları da gördük. Bakalım ne olacak. Güvensiz sitelerden alışveriş yapmayın. Bu benim ilk ve son inşallah. Yani biraz da iyi niyetimizin kurbanı olduk dediğim gibi. Yani güven siteler daha iyi. Yani birkaç tane var böyle sürekli alışveriş yaptığımız ama demek ki her yere güvenmeyeceksin. Çünkü iyi niyetli insan çok ama iyi niyetsiz, kötü niyetli insan aşırı fazla.
Yani milletimiz de insanlarımız da sahipsiz değil yani. Ya aslında yorumları ben sonra baktım. Alışveriş yaptıktan sonra baktım. Araştırınca baktım. İşte bunlar sahtekar, üçkağıtçı, alışveriş yapmayı gibi yorumlar da bulunmuş. Benim gibi aslında birçok insana da bunlardan göndermişler. İçlik ve pantolon. Aldığımız ürünle alakası yok yani. Vallahi bizim şansımıza da bu. <laughs> Bakalım bir eş dost hamile bir olursa vereceğiz ona, hediye ederiz inşallah.
Dolandırdılar.